İzmir'de Mesih İsa'nın Doğuşu'nun Görkemli Bayramı kutlandı. 24 Aralık'ta Kutsal Arife Ayini ile başlayan kutlamalar 25 Aralık Pazartesi sabahı Aziz Yuhanna Katedrali'nde devam etti. Kalabalıklarla dolu olan diğer İzmir kiliselerinde de Mesih İsa'nın doğuşu çok görkemli şekilde kutlandı.
İzmir Aziz Yuhanna Katedral Bazilikası'nda Mesih İsa'nın Doğuşu Bayramı görkemli şekilde kalabalık katılımcı eşliğinde kutlandı. 24 Aralık Pazar akşamı İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek tarafından yönetilen görkemli ayine, Aziz Yuhanna Katedrali'nin rektörü Peder Dariusz Bialkowski, İzmir Başepiskoposluğu Şansölyesi Peder Alessandro Ampirino, Bornova Meryem'in Kutsal Adı Kilisesi'nden Peder Pascal Robert ve Göztepe Notre Dame de Lourdes Kilisesi'nden Peder Ireneus Bokinski eşlik ettiler. İsa Mesih'in doğuşunun ilanı okunurken Monsenyor Martin sunağın örtülü kumaşıyla kapalı olan bebek İsa Mesih'in bulunduğu yemlik önünde durdu. Ardından Başepiskopos diz çökerek örtüyü kaldırdı ve onu tütsüleyerek hürmet gösterdi. Ardından Başepiskopos diz çökerek örtüyü kaldırdı ve onu tütsüleyerek hürmet gösterdi. Peygamber Yeşaya'nın kitabından ve Aziz Pavlus'un Titus'a mektubundan sözler okunduktan sonra, Peder Dariusz Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler okuduktan sonra Monsenyor Martin vaaz verdi. Sonrasında Peder Pascal da İngilizce vaaz verdi. İzmir'de Mesih İsa'nın doğuşunun görkemli bayramı kutlandı. 25 Aralık Pazartesi sabahı Aziz Yuhanna Katedrali her yaştan insanla doldu. İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek tarafından yönetilen görkemli bu kutlamaya İzmir'in farklı kiliselerinden gelen rahipler de eşlik ettiler. Peygamber Yeşaya'nın kitabından ve İbranilere mektuptan sözler okunduktan sonra Karşıyaka Kilisesi'nden Peder Yosif Robu Aziz Yuhanna tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler okudu. Ardından Monsenyor Martin vaaz verdi. Sonrasında Peder Pascal da İngilizce vaaz verdi. Törenin sonunda Başepiskopos herkese yönelttiği dileklerinde Noel aydınlatsın ve barış getirsin temennilerini paylaştı. Kalabalıklarla dolu olan diğer İzmir kiliselerinde de Mesih İsa'nın doğuşu çok görkemli şekilde kutlandı.